Bu hafta Marmara ve İç Anadolu Sanayi ve İş Dünyası Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Ramazan Kaya aramızda. KOBİ'lerimizin derdini bizzat kendilerinden dinleyeceğiz. Buyurun başkanım, kürsü sizindir.
Sayın Genel Başkanım, İYİ Parti'nin değerli milletvekilleri, bizleri ekranları ve sosyal medya üzerinden takip eden değerli vatandaşlarımız, sizleri Bursa ve Eskişehir'deki 10 İş İnsanları Derneği'nin bağlı olduğu Marsfed Federasyonumuz adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Federasyonumuz TÜRKONFED'e bağlı 26 tane bölgesel federasyondan bir tanesidir. Öncelikle Sayın Genel Başkanım Meral Akşener Hanımefendi'ye ve İYİ Parti'ye bizleri bu fırsatı verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Bizler burada KOBİ'lerimizin sıkıntılarını siyaset dışında dile getirerek çözüm önerileri sunmayı hedefliyoruz. Son 5 yıl içinde ülkemizin çok zor bir dönemden geçtiğini söyleyebiliriz. 2016 yılında yaşanan hain darbe girişimi, 2018 yılında Rahip Brunson krizi, yıla 3.79'da başlayan TL, krizle beraber 7.20'leri görmüştü. 2019 yılının ikinci yarısında başlayan ekonomik kriz ve 2020 yılında tam krizin etkilerinin azalmaya başlarken koronavirüsü ve onun ekonomimize ve dünya ekonomilerine verdiği zarar nedeniyle KOBİ'lerimiz ayakta kalma mücadelesi vermektedir. Bu olumsuz gelişmelere bağlı olarak özellikle dövizle borçlanmış olan ya da ithalata dayalı çalışan şirketlerin bilançolarının bozulmasına ve konkordato ilanlarındaki artışlara ve pandemi nedeniyle hizmet sektöründeki okul, otel, AVM ve restoranların kapandığına şahit olduk. Bölgemizde özellikle Eskişehir'de 850 bin nüfuslu şehirde 120 bin öğrenci nüfusu varken şu anda bu 120 bin öğrencinin olmadığı için şehrin küçük esnafı, apartlar, restoranlar, eğlence merkezleri çok büyük sıkıntı çekmektedir. Bursa'mızda bazı iş yerleri açılmamışken özellikle otomotiv sektörü lojistik sebeplerden dolayı henüz tam kapasiteyle çalışamamaktadır. Çalışan firmalarımız da her türlü önlemi almalarına rağmen risk altında çalışmaktadır. Bazı iş yerleri çalışanları koronaya yakalandığı için çalışamamakta ya da eksik insanla çalışmak zorunda kalmaktadır. Bu da siparişlerin, terminlerin uzamasına neden olmaktadır.
Ülkemiz 3. çeyrekte alınan tedbirlere ve teşviklere bağlı olarak bir canlanma olduğunu görüyoruz. Temennimiz bunun kalıcı olması ve devam etmesidir. Biz KOBİ'ler olarak yaşadığımız sıkıntıları kısaca şu şekilde sıralayabiliriz. Bir, finansmana ulaşmada yaşanan sıkıntılar. Son 2 aydır bankalar kredi vermekten özellikle kaçınmaktadır. Bazı şirketlerin ya da küçük esnafın sicilinin bozuk olmasından dolayı kredi kullanamaması, verilmiş olan KGF'lerin belirli şartlara bağlanarak verilmesi kredi kullanımını zorlaştırmaktadır. 2. Kalifiye eleman sorunu. Ülkemizde ciddi bir işsizlik olmasına rağmen sanayicimizin ihtiyacı olan mesleki eğitim almış eleman bulmakta zorlanıyoruz. Pandemi nedeniyle birçok işsiz insan varken maalesef bu insanların bir bölümünün iş aramadığını görüyoruz. Bunun nedenlerini iyi araştırarak ortadan kaldırmak gerekiyor. Özellikle sıkıntı mavi yakadadır. Beyaz yakada durum içler acısıdır. Bu konuda her zaman dile getirilen üniversite sanayi işbirliğinin sözde kalmaması gerekmektedir. Hem meslek liselerinde hem de üniversitelerde sanayinin ihtiyacı olan bölümlerin açılması ve öğrencilerin bu bölümlere teşvik edilmesi gerekmektedir. 3. Kısa çalışma ödeneğinin devam etmesi herkesin beklentisidir. Fakat işçi çıkartma yasağının bir miladı olmasında fayda vardır. Çünkü KOBİ'lerimiz önünü göremediği için yeni alınabilecek eleman alımlarının önünde caydırıcı bir unsur olarak durmaktadır. 4. İş davalarında işçi işveren arasında yaşanan anlaşmazlıklarda iş mahkemelerinin %90 çalışan lehine karar vermesi adaletli olmayıp iş barışına zarar vermektedir. 5. Bazı sektörlerde yapılan KDV indiriminin tüm sektörlere yansıtılması halinde kayıt dışı ekonomiye de kayıt altına alma oranı artacaktır. 6. Dünya Endüstri 4.0'ın konuşulduğu dönemde ülkemizde maalesef endüstrimizin ortalaması 2,5 bile değildir. Bu konuda dijitalleşmeye ve otomasyona ağırlık verebilirsek hem Endüstri 4.0'a daha yaklaşır hem de daha verimli çalışabiliriz. 7. Ölçek ekonomisi sorunu yaşıyoruz. Pazardaki talep yetersizliği sebebiyle maliyetlerimizi aşağı çekemiyoruz. Çok üretebilsek maliyetlerimizi daha aşağı çekerek rekabet gücümüzü arttırabiliriz.
8. Türk lirasının döviz karşısında aşırı değer kaybetmesi maliyetlerimizi olumsuz yönde etkilemektedir. Sadece bizim bulunduğumuz kağıt sektöründe 2 ay içerisinde %22 oranında zam geldiğini düşünürsek enflasyonla mücadeleye ciddi zarar vermektedir. KOBİ'lerimizin yaşadığı bu sıkıntılar nedeniyle ülkemizdeki şirketler büyüyememekte ve bir süre sonra kapanmak zorunda kalmaktadır. Ülkemiz şirketlerinin ortalama ömrü 12 yıl iken dünya ortalaması 40-50 yıl arasındadır. Bu da onca emek ve çabanın boşa gittiğini göstermektedir. Şirketlerimizin kurumsallaşamaması ve şirket sahiplerinin vizyonu şirketlerimizin büyümesinin sınırını belirlemektedir. Bu arada biz iş insanlarının da basiretli davranması gerekir. Paydaşlarımıza karşı sorumluluklarımızın bilinciyle hareket etmeliyiz. Diğer taraftan şirketlerimizdeki çalışanların ortalama çalışma süresi Türkiye'de 5-6 yıl arasında olduğu tahmin edilmektedir. Bu oran Avrupa ülkelerinde 10.6'dır. Bu sürenin kısa olması iş yerlerindeki verimliliği olumsuz yönde etkilemektedir. Sözlerimin sonuna yaklaşırken Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Siyasi, askeri zaferler ne kadar büyük olurlarsa olsunlar, ekonomik zaferlerle taçlandırılmazlarsa meydana gelen zaferler devamlı olmaz, az zamanda söner. Onun içindir ki üretmek bizim için bir aşktır, kutsal bir görevdir. Fabrikalarımızdaki makinaların sesi en sevdiğimiz melodi gibidir. Bizler her türlü zorluğa rağmen ülkemiz için, milletimiz için bu mücadeleden vazgeçmeyerek üretmeye devam edeceğimizi belirtir ve tekrar sizlere teşekkür eder, sevgi ve saygılarımı sunarım.